Ben Doktor Sedat. Bugünkü videomuzda size Samutha olarak uyguladığımız detoks programının çevrenizde uygulanan detoks programlarına göre farklarından bahsedeceğiz. Detoks bilindiği gibi vücutta biriken e, toksinlerin atılma işlemidir. Vücutta biriken toksinler arasında ağır metaller, e, zararlı kimyasallar, vücutta e, kullandığımız kimyasal sentetik ilaçların artıkları ve kötü beslenme sonucu oluşan e, zararlı sindirilemeyen artıklardır. Bunların e, vücuttan atılması gereklidir ki vücut hem düzgün hem de efektif şekilde çalışabilsin. E, bildiğimiz gibi çevrede yapılan birçok detokslar meyve ve sebze sularıyla yapılmakta. Fakat e, bu tür e, ürünlerin içeriklerinden dolayı vücudun gerek duyduğu bütün vitamin, mineral ve öğe, besin öğeleri alınmadığından dolayı bazı durumlarda vücut zarar görmektedir. Fakat bizim uyguladığımız detoks programında verdiğimiz ürünlerin içeriklerinden e, dolayı vücut gerek duyduğu bütün vitaminler, mineraller ve amino asitleri alacak. E, aç kalmadan ve e, düşüş, enerji düşüşü yaşamadan e, kendini yenilemeye çalışacaktır. Bizim detoks programımızda vücut e, liflerle desteklenerek bağırsaklarımızın e, kolay yoldan temizlenmesini, e, enerji ve e, düşüş yaşamadan vücudun daha güçlü ve düzenli olmasını sağlamaktan yana e, uygulanan bir programdır. E, bizim detoksumuzda aç kalmak yok, e, sadece sıvı tüketmek yok. E, öğlen ve akşam öğünlerinde Akdeniz usulü olarak da beslenebilirsiniz. E, detoksun amacı e, ödemden ödem atmak, e, vücudu e, yağlar yağ yakımını desteklemek, artı vücudu e, baştan ayağa temizleyerek bütün organlarımızın ve bağırsaklarımızın daha iyi çalışmasını, hücre yenilenmesini oranının arttırılmasını sağlamaktır. E, temizlenen bir bağırsak daha iyi çalışacağından dolayı da vücudu emilimini arttırdığı için yediğimiz besinlerden daha çok faydalanacağız ve bağışıklık sistemimiz bu oranda daha düzenli ve güçlü çalışacaktır. E, hepinize sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Teşekkürler.